Hepinize merhaba, XTRAcoin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere kripto paralardan, airdroplardan ve yatırım sistemlerinden bahsediyoruz ve gün geçtikçe ilerleme kat etmeye devam ediyoruz. Ve yayınlanan videolardan erkenden haberdar olmak için Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Bir sohbet ve bir duyuru olmak üzere iki tane kanalımız var. Duyuru kanalımızda sadece duyurularımızı yapıyoruz. Sohbet kanalımıza gelip arkadaşlarımıza sohbetlerinizi edebilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. O zaman hiç beklemeden videomuza geçelim. Bu videomuzun konusu C C X Mine. C C X Mine nedir? Nasıldır? İşte planları nedir? Onları anlatacağım. C C X Mine'e geldiğimiz zaman bizi karşımıza böyle bir sayfa karşılıyor. Bu sayfaya baktığım zaman ilk başta neyi dikkatimi çekiyor? Almanya dikkatimi çekiyor. Almanya'da olan bir şirketmiş. Bir organizasyonu çok yakında Britanya ve Türkiye ofislerimiz hizmetinizde olacak diyor. Ama WhatsApp iletişim olarak da artı doksan WhatsApp iletişim numaraları da var. Zaten e, buraya para yatırırken paparayla para yatırabiliyoruz. Bitcoin'le işte diğerleriyle para yatırabiliyoruz. Bunlarla para yatırırken WhatsApp'la iletişime geçmemiz gerekiyor. Ekran görüntüsü atmamız gerekiyor. Bunları anlatacağım. Biz buradan nelere bakabiliriz? Sözleşmeye bakabiliriz. Sözleşmede dokuz maddelik kuralları var. Sözleşmeleri ve kuralları. Burada bizim neler yapabileceğimiz, yani bize neler vaat etti, vaat et etmedi, yani neler söyledi, söylemedi gibisinden. Bunları isterseniz okuyabilirsiniz. Mesela burada C C X Mine mevzuat programının kusursuz, hatasız, mükemmel olduğu ve kullanıcıların özel taleplerini tamamen karşılayacağı şekilde bir iddia ve taahhütte bulunamaz diyor. Şimdi ana sayfamıza gelelim. Toplam yatırılan miktar bir milyon iki yüz altmış bin T L yatırılmış. dokuz yüz yirmi sekiz bin T L çekilmiş. Daha içeride hala üç yüz bin T L var. E, toplam kullanıcı sayısı on dokuz bin olmuş. Hızlı para çekme, güvenliği, yöntem çeşitliliği güzel. Nasıl kazanç sağlayacağız? Yatırım yapacağız. Plan seçeceğiz. Hesap, tamam, buraları geçtik. Bunları biliyoruz. Ha, planlarımız var. Planlarımızın en düşüğü iki yüz T L'den başlıyor. En çok beş yüz T L'ye kadar. En küçük planımız yüzde beş veriyor bu. Bu yüzde altı veriyor. yüzde sekiz, yüzde on, yüzde on iki. Normalde yüzdesi arttıkça e, buradaki gün sayısı artardı. Yani bazı sistemlerde öyleydi. Gün sayısı azalmış, hem de kazanacağı miktarda bir nevi azalmış. Çünkü o adamın eline toplu para geçiyor. Toplu parayı da zaten güzel bir şekilde kullanabiliyorsa onun için iyidir. Şimdi burada mini planda iki yüz lira yatırdığımız zaman altmış gün sürüyor. yüzde beş kazanıyoruz. Yani günlük on T L kazanıyoruz. on günde amortimizi yapıyoruz. yüz T L'mizi kazanmış oluyoruz. Tabii ki bunu nasıl yapacağız? Kampanya kısmında belirli bir vakte kadar yüz T L yatırımımıza yüz T L'de yatırım kredisi tanımlanacak. üçüncü ayın otuz birine kadar Yani Mart'ın otuz birine kadar. Yani daha zamanımız var, yirmi beş günümüz falan var. Bu yirmi beş günlük zaman içerisinde ne kadar yatırırsak yatıralım ekstra da yüz T L vereceğini söylüyor. Şimdi biz zaten yüz T L yatırdık. WhatsApp'tan tekrar iletişime geçeceğiz. Diyeceğiz ki biz yüz T L yatırmıştık. Ee, yüz T L'de yatırım kredimizi verir misiniz diyeceğiz. Ondan sonra bakalım hesabımıza tanımlanacak mı? En düşük mini paketten alabilecek miyiz? Kar oranları, nasıl yatırım yapılır? Bak mesela burası önemli. Sisteme üye olmanız gerekiyor. Yatırım yap kısmına basmamız gerekiyor. Yatırım cüzdanınıza eklenir diyor. Yarım saat içerisinde diyor. Paket satın alarak anında kazanmaya başlayabiliriz. Tamam, doğru. Para çekme işlemi için kırk T L limitine ulaştığımız zaman para çekme yapabiliyoruz. Bir saat içinde paramız bize yatacak. Hafta içi her gün, pazar günü hariç, yani toplam altı gün sabah dokuz ile gece bir saatleri arasında sürekli para çekebilecek durumda olacağız. Mesela şu an saat on bir. Ben şimdi mesaj atsam, şu kadar miktar para çekmek istiyorum desem, bu saatler arasında olduğum için yani büyük ihtimal çekebileceğim. E, yüksek fee gibi ücretlerden para çekme alt limit diğer yöntemlerden daha yüksektir. Doğru. Ethereum olarak çekmek istediğiniz zaman daha fazla bir fiyat ödemek zorunda kalabilirsiniz. Hatta komisyon ücreti belki ödeniyordur. Referans gelirlerimiz nasılmış bir bakalım. İlk gelen referansımıza yüzde beş, ikinci yani ikinci dereceden referansa yüzde üç, üçüncü dereceden referansa yüzde iki veriyormuş. Referanslar da fena değilmiş. Gelirler nasıl sağlanır bunu açıklamışlar. Uzun vadede bekleme ile kazanç sağlanır ya da yüksek sermaye ile spekülatif bir işlem yapılır demişler. Onların borsalarla neler yaptığı sonuçta bizi ilgilendirmiyor. Mail adresleri var. Almanya numaraları var. Türkiye numaraları var. Almanya'da nerede olduklarını göstermişler. Bence bu, bu konum doğru değil. Bu konum bir tane biyoteknoloji şeyine çıkıyor, şirketine çıkıyor. Ama sonuçta e, konum bilgisi de gerektiği için bazı şirketlerde, onun için de tekrardan buraya konum bilgisi koymuş olabilirler. Kayıt olacağımıza bakalım. İsim, soyisim, kullanıcı adı, mail adresi. Ondan sonra ülkemizi seçiyoruz. Telefon numaramızı giriyoruz. Şifrelerimizi giriyoruz. Ondan sonra hesabımız açılıyor. E-posta adresimize doğrulama kodu geliyor muydu hatırlamıyorum. Geliyorsa bir kontrol edeyim. Hesabımız direkt oluşuyor. Hesabımızı oluşturduktan sonra direkt zaten içeriye girebileceğiz. Şimdi ben size içeriye gireyim. Daha sonra anlatayım. Evet, gördüğünüz gibi XTRAcoin doksana girdim. Wallet adresimde yüz T L gözüküyor. Yatırım planlarına buradan bakabiliyorum. Aynı şekilde aynı planlar. Destek talebi oluşturabiliyoruz. Burada iki F A'yı açabilirsiniz. Google Authenticator'da mı açılıyor? Evet, Google Authenticator'da bunu açabilirsiniz. Para çekme, işlem geçmişi, referans, profil, kazanç geçmiş. Tamam. Burada şimdi bizim yüz T L'miz var. Ama ilk başta ben size neyi göstermek istiyorum? Paraya nasıl yatıracağımızı göstermek istiyorum. Paraya geliyoruz. Papara'dan yatır diyoruz mesela. yüz T L yatıracağız. Zaten yüz T L'de kendileri hediye vereceklerini söylemişlerdi. Mesela yüz T L yatıracağız.
Onayla dedikten sonra bir T L bir T L'ye eşittir. Mesela Doge'u seçtiğiniz zaman bir T L mesela on Doge'dur, yirmi Doge'dur şeklinde şurada yazar zaten. Burada kafanız karışmasın. Burada talimatları izleyelim. Satın almak istediğimiz paket bedeli değerinde Türk lirayı aşağıdaki Papara adresine gönderiniz. İşlem sonucunun ekran resmini eklemeyi unutmayın. Papara numarası için lütfen WhatsApp hattı ile iletişime geçiniz. Şurada gördüğünüz gibi sol altta WhatsApp iletişim hattı ibaresini görüyorsunuz. Ona tıkladığınız zaman WhatsApp'a zaten erişeceksiniz. Orada size Papara adresi verecek. Papara adresine parayı yolladıktan sonra zaten bir dakika olmadan Papara hemen hızlıca paraları yolluyor diye biliyorum. Papara'dan paranızı yolladıktan sonra telefondan yaparsınız, isterseniz bilgisayardan yaparsınız. Screenshot özelliğini biliyorsunuzdur. Ekran resmi yakalama. Ekran resmini yakaladıktan sonra burada dosyanızı yükleyip devam et diyeceksiniz. yüz T L ödemenizi tamamlayacaksınız. Zaten WhatsApp'a geldikten sonra orada da sorabilirsiniz. Ben oradan daha önce konuştuğum için nasıl ilerlediğini biliyorum. Şimdi WhatsApp'a geleceğim. Benim e, merak ettiğim konu benim e, Deposit Wallet adresime tekrardan yüz lira tanımlayacaklar mı? Tanımlarlarsa eğer mini plandan alacağım. Gayet on günde amortimi sağlayacağım. Geri kalan günlerde benim karım olacak. Normalde yirmi günde amorti sağlamam gerekiyor. Şimdi WhatsApp'ımıza geldik. Telefon numarasına mesajımızı yazıyoruz. Merhaba dedim. Mesajımızı yazdık. Görmelerini bekliyoruz. Zaten sabah dokuzla gece bir arası aktif olduklarını size söylemiştim. Büyük ihtimal biraz sonra çevrim içi olup bizlere mesaj gönderirler. Evet, mesajımız geldi. Nasıl yardımcı olayım tarzında bir şey. Kullanıcı adımız. Kullanıcı adımız ne? XTRAcoin doksan. Kullanıcı adımızı veriyoruz. E, yatırım kredisi bize tanımlıyorlar. Yatırım kredisini tanımladıktan sonra mini plandan satın alabiliriz. Normalde yirmi günde olan amorti süresi on güne düşüyor. Tabii ki şimdi burada önemli bir seçenek de var. Yatırım kredisini birinci yıla özel şeklinde paylaşılmış. Şimdi birinci yıla özel olduğunu söylüyorsunuz ama birinci yıl olduğunu nereden bileceğiz diyeceksiniz. Birinci yıl kutlama kampanyası ödülünüz hesabınıza yüklenmiştir yazdı gördüğünüz gibi. Ben de teşekkür ederiz diyeyim. Araştırmamıza devam edelim. Şimdi geldim. Sayfayı bir yenileyeyim. Ha, iki yüz T L Deposit Wallet adresimde oluşmuş. Şimdi sizinle beraber plan alacağız ama daha öncesinde bir tane foruma gelmek istiyorum. Burada C C X Mine hakkında bir yazı yazılmış. sekizinci ayın altında bir yazı yazılmış gördüğünüz gibi.
Ve iki bin yirmide, yani yaklaşık beş ay önce falan olmuş oluyor. Ağustos civarı. Şimdi böyle bir durumda adamlar yani ismini duyurduktan bir süre sonra tabii ki bunun tartışmaları başlamış. Şimdi benim merak ettiğim konu daha öncesinde ne kadar paralar harcandı, ne kadar paralar çekildi, yatırıldı pek önemli değil benim için. sıfır nokta bir Ethereum o zaman yüz altmış T L'ymiş. Şimdi bin altı yüz T L civarı falandır ya da daha azdır. Şimdi paketler işte incelenir, fikir sahibi olabiliriz falan demiş. Buradaki site hala aynı site mi? Yani siteyi değiştirmişler mi? Bu benim merak ettiğim bir şey. beş ay önceki siteyle aynı site ise eğer benim için bir sıkıntı yok. beş ay öncesinde, daha da öncesinde bir forumda yazı bulamadık. Hani bulursunuz belki siz kendiniz araştırıp. Eğer bulursanız da zaten daha öncesinde C C X adında bir coin mining yaptığını söyleniyor. Onları pek bakmadım. Ama tekrardan bu arkadaşın yazdığı beş ay önce yazdığı şeye açıp baktığım zaman aynı sistem çıktığını gördüğüm zaman benim içim rahatladı. Çünkü önceden de yani sistemin, yani sitenin direkt kendisini değiştirdikten sonra böyle bir işleme girişiyorlarsa eğer büyük ihtimal sahtekarlardır diyecektim. Ama tekrardan buna tıkladığım zaman aynı siteye göndermesi benim için iyi oldu beş ay öncesi. Çünkü bir yıl öncesine kadar neler yaptıklarını göremiyoruz. Onlar bir yıl olduğunu söylüyorlar ama yine de insanın içerisinde bir endişe bırakıyor. Bu endişemi de bu şekilde gidermiş oldum. Şimdi gelelim paket satın almaya. Yatırım planlarına bakıyoruz. Zaten bizim alacağımız bir mini plan var. Daha başka plan yok. Mini plan satın al diyelim. Bakalım, evet, yatırım miktarı iki yüz. Zaten iki yüz T L'miz var. Evet diyorum. Yatırımım buraya geçti. Kazanç geçmiş kısmına geçti. Mini plan günlük on veriyor. altmış gün olacak. yirmi dört saat zamanı var. yirmi dört saatte bir otomatik buraya herhalde şuraya veya bir yere on T L on T L düşmeye başlayacaktır. Tabii ki bizimle beraber iletişimde kalın. Bizimle beraber e, yatırım yapmak zorunda değilsiniz. Yatırım yaparsanız zaten bu kendi tercihiniz, kendi kararınız, yatırım tavsiyesi değil. Ya dört gün sonra para çekiliyor babında bir video çekebiliriz ya da on gün sonra amortimizi çektik şeklinde bir video daha çekebiliriz. Bizi takipte kalmanızı öneriyorum. C C X Mine hakkında sormak istediğiniz sorular varsa, C C X Mine hakkında sormak istediğiniz sorular varsa WhatsApp'taki danışmana, desteğe soruyu sorabilirsiniz. Facebook'ları da varmış galiba ama Facebook'lara girmedim. Facebook e, uzun zamandır kullanmadığım için. Ama Facebook e, kullanıyorsanız Facebook'larına da girip neler yaptıklarına bakabilirsiniz. Bizim Telegram kanalımıza gelip sormak istediğiniz soruları da sorabilirsiniz. Nasıl e, yatırım yapacağımızı gösterdim. İlerleyen zamanda da nasıl çekim yapacağımızı gösteririm. Nasıl çekim yapacağımızı da zaten aynı şekilde nasıl yat-, yatırım yapacağımızla aynı. Canlı destekle beraber Onları işte I B A N numaramızı, papara numaramızı vereceğiz veya işte Bitcoin adresimizi vereceğiz. O şekilde paramızı tekrar geri almış bulunacağız. Para yatırırken de aynı şekilde or- oradan bize papara numarası veriyorlar. Oraya parayı yatırıyoruz. Ekran görüntüsü alıyoruz. Sisteme yüklüyoruz. Bu videoluk da bu kadardı. Dediğim gibi sormak istediğiniz sorular varsa Telegram grubumuza gelebilirsiniz veya C C X Mine'ın destek hattına yazabilirsiniz. WhatsApp'taki WhatsApp kullanmaları güzel olmuş. Papara ödemesi zaten güzel olmuş. Bu videoluk da bu kadardı. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayınız ve bize destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Sizin sayenizde gelişmeye devam ediyoruz. Bunun için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.